Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Dün sosyal medyanın gündeminde bir video vardı. Ağlayarak kira yardımı istiyorlardı bir çift karın altında. Vatandaşlar tarafından cep telefonuyla çekilmişti. Görüntülerde yaşlı bir çiftin ağlayarak kira yardımı istemesi haliyle bizi izleyenlere, izleyen herkesi üzmüştü. Ataşehir Kaymakamlığı sosyal medyada yayınlanan videoda kira yardımı isteyen çiftin ev sahibi olduğunu, engelli maaşı ve bir yıldır da elektrik kömür desteğiyle nakdi yardım aldığını bildirdi. Hani koskoca kaymakamlığa mı inanacağım yoksa o orada dilenen iki yaşlıya mı inanacağım? Tabii ki kaymakamlığa inanacağım. Konuyla alakalı idari işlem de yapılmış. Son bir yılda 4403 lira nakdi yardımıyla kömür desteği sağlanmış FD ve HK hakkında. Aynı zamanda ev sahibi oldukları da belli. Kira yardımı istemeleri garip. Dilencilik yapmak yaptırmak eylemlerinden birçok kez idari işlem yapıldığı kaydedilmiş. Sanırım dün de yine aynı şekilde bundan dolayı bir işlem yapıldı. Bakalım ne olacak sonuç.